Cemil Sahinöz bizi bekliyor. Almanya'ya selamlar, yayınımıza hoş geldi İstanbul'dan. İyi çalışmalar diliyoruz. Almanya masamızda, Almanya gündeminde, ajandamızda neler var? Sevgili Cemil Sahinöz, dinleyelim lütfen.
Evet, hayırlı sabahlar İsmail Bey. İstanbul'a kucak dolusu selamlar diliyorum Almanya'dan.
Sağ olunuz çok.
Almanya masasında da aslında gündem gerçekten yoğun geçiyor. Hatırlarsak, yani yaz günlerine geri gidersek Almanya'da havaalanlarında büyük bir kaos vardı. Uçaklar gecikiyordu, işte gurbetçilerimiz uçaklarını kaçırabiliyordu. Ama bu gurbetçilerimizden dolayı değil, havaalanındaki sıkıntılardan dolayıydı. Korona zamanında birçok uçak uçmadığı için veyahut yurt dışına çıkmak bazen yasak olduğu için işçiler de personel de azaltılmıştı. Bu da yaz tatilinde büyük bir kaosa meydan vermişti. Şimdi aynısı tekrar gerçekleşiyor gibi. Bu hafta sonu özellikle Düsseldorf'ta yine uçak kaçırmaları, işte personel eksiklerini yaşadık ve büyük sıkıntılar oluştu. Neden? Çünkü yine Almanya'da bir tatil dönemi başlıyor. Gelecek hafta, daha doğrusu bu cuma, cumartesiden itibaren okullar yine sonbahar tatiline giriyor 2 hafta boyunca. Onun için uçak serüvenleri de çoğalıyor. Çoğaldıkça da personel halen eksik olduğu için sıkıntılar devam ediyor. Hatta bu hafta sonu polis ve askerden yardım da alındı. Ordudan da personel alınıp bu gidişatı değiştirebilmek için yönünde ama bir değişim şu an gözükmüyor. Bundan dolayı da zaten sendika bir açıklama yaptı. Yani yaz tatilinde zaten yaz günlerinde personel eksikliğini zaten yaşadık. Halen bunun bir şekilde düzeltilmemesini anlamsız bulduklarına dair bir açıklama oldu. Çünkü hatırlarsak yaz günlerinde birçok ülkeden olmakla beraber Türkiye'den de 2000 tane işçi istenilmişti. Geçici olarak işte havaalanı personeli alalım diye. Ama bu 2000 işçiden, Türkiye'den istenen 2000 işçiden sadece 150 tanesi gelmişti. Yani 150 kişi dedi tamam ben Almanya'ya gidiyorum. Geçici olarak bu görevi yapıp geri döneyim diye. Ama şu an görüyoruz ki tatiller yaklaştı. Sorun çözülmemiş. Havaalanında aynı sıkıntılar devam ediyor ve gurbetçiler de şimdi gelecek haftadan itibaren işte cuma, cumartesi, pazardan itibaren yoğun bir şekilde Almanya'dan Türkiye'ye seyahatler olacağı için şimdiden 2-3 saat önceden havaalanında olması gerektiğine dolayı havaalanlar mesajlar yayınlıyor şimdiden.
Evet, önemli. Bu düştüğünüz notlar önemli. Ben de notlarıma bakıyorum. Yine sizinle konuşurken bahsi geçtiği için bir not olarak aktarmıştım. Siz tekrar dediniz ya, gurbetçiler yeniden yollara düşecekler. TAVAK raporunu duyurmuş idim. Siz de şimdi söz oraya gelmişken tekrarlamak istiyorum çünkü önemli. Türkiye'de özellikle sosyal medyada gerçeğe ulaşamıyoruz Cemil Bey. Yani bu Türkiye'mizin bir türlü gerçekten önlenecek gibi görünmeyen çok trajik bir meselesi. Yani dünyanın en katı, yani bu beyaz mıdır beyazdır, bu siyah mıdır siyah kadar açık olan şeyler bile görsek de duysak da inanamıyoruz. O sebeple önemli. Bakın mesela TAVAK raporuna göre 3 milyon 700 bin Avrupa Türk'ü yakın zamanda Türkiye'mize gelmiş. 5 milyar 365 milyon avro bırakmışlar. Rakamlara lütfen dikkat. Bir Avrupa Türk'ü kişi başı 1450 avro bırakırken yabancı turist ortalama 780 avro harcıyor. Hani bazı böyle rakamları konuşuyoruz. Sadece maddi girdileri konuşuyoruz. Bu maddi girdi rakamını da buraya bırakmış olmak isterim. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Almanya'nın hakikaten nedir bu havalimanlarından çektiği, daha doğrusu havalimanı çilesi Almanya'nın bitmiyor. Yani bir işçi bulamıyorlar. İşçi talebine çıkılıyor, işçi gelmiyor. Eski dünya yok çünkü, eski Türkiye yok çünkü. Diğer taraftan uzun yıllardan bu tarafa devam eden havalimanı inşaatları var. Onlar aylar, yıllar boyunca gecikiyor. Görünen o ki bu çile bitecek gibi de görünmüyor. Dileriz ki kısa sürede neticelenmiş olsun. Şöyle Cemil Bey, önemli bir haber. Almanya'da açık cami günü. Yani bu çok önemli bir haber gerçekten de. Fakat mesela Türkiye'de de çok yaygın bilinen bir haber, bir uygulama değil. Biz de bunu İstanbul Saati'nde sizin vesilenizle, detaylarıyla dinlemek isteriz. Nedir açık cami günü? Çünkü yeni bir uygulama değil bu.
Aynen, bunu aktarmaktan da memnuniyet duyuyorum. Hakikaten de duyulması, bilinmesi gereken bir mesele. Almanya'da biliyorsunuz birçok cami var. Yani 5-6 milyona yakın Müslümanın olduğu tahmin ediliyor. Bunlar tahmini rakamlar çünkü hiçbir yerde Müslüman olduğunuz kayıtlı değil. Yani bir şekilde Müslüman olduğunuz kayıtlı olmadığı için aynen tahmin edebiliyorsunuz. Yani tahminen 5-6 milyon Müslüman var. Aynı şekilde de 2800-3000 tane de cami var.
Evet.
Şimdi İslam'ı tanıtmak için vesileler olması gerekiyor tabii ki. İnsanlar, camiler, derneklerimiz vesileler arıyor. 1997'den itibaren de sizin de bahsettiğiniz açık kapı günleri düzenleniyor. Açık kapı günleri nedir? Aslında tabii ki camilerimiz 365 gün açık. Her zaman herkes gelebilir camilerimize ama bu günün özelliği şudur. Bütün gün camilerimizde programlar oluyor, sunumlar oluyor, camiler geziliyor vesaire. Ve bunun 1997'den beri yapılması da çok önemli çünkü her zaman aynı günde yapılıyor. 3 Ekim'de yapılıyor. 3 Ekim'de yapılmasının sebebi şudur. 3 Ekim Almanya'nın birleşmesinin tarihi günü. Yani o gün tatil her yerde, Almanya'nın birleşmesi kutlanıyor. Biz de Müslümanlar olarak, yani Almanya'nın bir parçası, camiler de Almanya'nın bir parçası, o da bu birleşmenin bir parçası olduğunu göstermek için sembolik olarak her sene 3 Ekim'de 3000 camide sunumlar oluyor, programlar oluyor, işte konferanslar veriliyor ve tahmini rakamlara göre, yani İslami çatı kurumlarının rakamlarına göre her sene 100.000 tane ziyaretçi, 100.000 tane işte Alman veya işte farklı milletlerden insanlar camilerimize gelip oradan hem İslam'ı hem camiyi, camide neler yapılır, ibadet nedir, hem de Müslümanlığı öğrenmiş oluyorlar. Onun için bu çok önemli bir vesiledir. Bugünden itibaren camilerimiz hazırlıklarına girdi. İşte basınlarda yayınlanmalar başladı. Haftaya pazartesi de gerçekleşecek inşallah açık cami günlerimiz.
Gerçekten de çok önemli bir uygulama. Dediğim gibi ya Türkiye'de Yüz binlerce Türk kökenli Almanya'da yaşayan vatandaşımız olmasına rağmen neredeyse haber dahi olmuyor. Yani bu sözünü ettiğiniz Açık Cami günü meselesi 1997'den bugüne devam etmesine rağmen üstelik.
Maalesef.
<laughs> Yani bu çok daha çarpıcı. Biz de TRT Türk ekranında sizin vesilenizle bunu hem öğrenmiş hem paylaşmış hem kayda geçmiş olalım.
Sağ olun.
Elbette camiler 7/24 açık, 365 gün açık. Türkiye'de tabii 7/24 açık değil camilerimiz. <laughs> Birçok sebeple maalesef. Fakat Açık Cami Günü 3 Ekim Almanya için çok çok önemli ve yıllardan bu tarafa bu uygulama 3 Ekim'de uygulanıyor. Gerçekten çok incelikli bir adım, incelikli bir organizasyon. Emeği geçen herkese de biz teşekkür ediyoruz. Tabii herhalde burada şunu da ayrıca belki başka bir yayında konuşuruz. Biz yayınımızda şehit babası İmam İbrahim Özdemir'in bir videosunu paylaşmıştık izleyicilerimizle. Türkiye'nin de dünyanın da konuştuğu, izlediği, çok beğendiği bir videoydu. Herkes temsil ettiği inancı güzel bir şekilde temsil ederse zaten herkes o inancın her yerde zaten taşıyıcısı, yayıcısı olacaktır. Notunu da düşmek isteriz. Cemil Şahinöz'e çok kolaylıklar diliyorum. Hocam şöyle, şimdi biz İsveç'ten Alevnur Hanım'ı misafir etmiştik. Orada da pandemi sonrasında psikolojik problemlerin çok daha yoğun olduğunu söylemişti. Bilmiyorum Almanya'da sizin nasıl danışanlarınızda bir yoğunluk var mı?
Ya kesinlikle. Özellikle işte pandemi sürecinde işte eşler arası iletişimde veya çocuk eğitiminde vesaire sıkıntılar görüyoruz. Çocuklar okula gitmeyip evde öğrenim gördüklerinde de sıkıntıları aynı şekilde yaşamıştı. Ya bu problemler tabii ki pandemi geçtikten sonra kalıcı olacak, olmayacak bu şu an belli değil. Çünkü hayatımız pandemiyle beraber tabii ki değişti. Psikolojik yapı da değişti. Sadece sosyal yapı değişmedi.
Size kolaylıklar diliyoruz. Görünen o ki enerji krizine dair artık çok haber, çok detay paylaşmak istemiyoruz ama maalesef bu durumlarla, bu olaylar artık olguya dönüştü çünkü ve ortaya beraberinde yeni psikolojik problemler, sosyal problemler çıkartıyor.
Ben de size kolaylıklar diliyorum. Hayırlı yayınlar.
Size de kolaylıklar diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz. Cemil Şahinöz'e, Almanya'ya çok selamlar.
Hayırlı programlar dilerim. Selam.
Sağ olunuz, sağ olunuz. Çok teşekkürler. Evet, Cemil Şahinöz bize Almanya gündemini aktardı. Sadece Almanya gündemini değil, her birimizin gündemi aynı zamanda. İstanbul'da da olsak, Londra'da,